Sizi her sene bir leylek ziyarete gelse ne hissedersiniz? Hikayemiz Avrupa Leylek Köylerinin Türkiye'deki tek temsilcisi olan Eskikaraağaç Leylek Köyü'nde yaşanıyor. Sizlere öncelikle bu Leylek Köyü'nden bahsedelim. Köyümüz Bursa merkezi elli kilometre mesafede Karacabey ilçesinde Uluabat Gölü kenarında Ağustos ve Eylül aylarında Avrupa'daki üreme alanlarından Afrika'ya doğru göç etmekte olan leyleklerin göç yolu üzerindedir. Köye adım atar atmaz her yerde bir leylek görmeniz kaçınılmaz. Dikkat leylek çıkabilir levhalarıyla karşılaşıyorsunuz. Köyün en dikkat çeken özelliği sakin ve huzurlu olması. Halk leylekler için çok düşünceli davranıyor. Hatta koruyucu aileler tarafından sahiplenilmiş yuvalar dahi var. Tabii ki bunun doğal yaşam döngüsü konusunda koruma amaçlı köye gelen tüm leylek aileleri ve sayıları her yıl kayıt altına alınıyor. Balıkçı Adem ve Yaren leylek dostluğu da leyleklerin bu ziyareti sırasında başlamış. Vefakar Yaren her sene Adem amcamızı ziyaret ediyor, dostluklarının baki kalması dileğiyle. Ha unutmadan leylek yürüyüş yoluna da mutlaka gidin. Burada yürümekten gerçekten keyif alacaksınız.